101 Bölüm 3 Öykü Yüksel. 101'e geldiğin için tekrar <laughs> çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
İnşallah bu sefer başarabileceğim. O zaman ilk sorumla başlıyorum ve heyecandan konuşamadım.
<laughs>
Kendinden kısaca bahseder misin?
Evet, bahsedebilirim. <laughs> Öykü Yüksel adım. Mimar Sinan Endüstriyel Tasarım Bölümü mezunuyum.
Havalı.
Geçen sene mezun oldum. Şimdi bir firmada 3 senedir ürün tasarımcısı olarak çalışıyorum. Aynı zamanda okuldan Bartu isimli bir arkadaşımla birlikte fanzin çıkarıyoruz Ask Your Mom isimli. Çakıl'da çok tatlı bir kapak çizmişti ve dövmesini yaptığım bir işi var. Bacağımda dövme var Çakıl. <laughs> Evet, aynı zamanda onu çıkarıyoruz. Böyle. Çizimle uğraşıyorum. Çizim yapmayı öğrenmeye çalışıyorum. Farklı materyallerle nasıl kendimi ifade edebilirim? Onun arayışındayım.
Ne kadar mütevazısın, çizim yapmayı öğrenmeye çalışıyorum falan.
<laughs>
Ask Your Mom'a geçmeden önce endüstriyel tasarım kısaca, hani endüstriyel tasarım senin için nedir?
Endüstriyel tasarım benim için 12 yaşından beri hayalini kurduğum muhteşem bir meslek aslında. Ortaokulda karar vermiştim bunu okumak istediğimi. Daha sonra okurken okumak istediğime tekrar karar verdim. Gerçekten okey dedim. Bunu istiyormuşum. Çalışırken bir tekrar dedim doğru bir şey yapıyor muyum şu an falan ama akıyor şu an. <laughs> Endüstriyel tasarım aslında makinelerle üretilebilecek veya insanın etkileşim kurduğu endüstriyel bazdaki ürünlerin tasarımını tamamen kapsayan bir meslek. Yani bu araba parçalarından tabağa kadar gidebiliyor. Aslında çok fazla etki alanı var ama çok bilinmiyor gibi. Yani ben okurken fark ettim onu, 2 yıllık mı falan diye soranlar oluyordu böyle. Yani keşke 4 yıllık olsa 6 senede bitirdim ben <laughs> falan oluyorum böyle.
Yok artık.
<laughs> Böyle bir bölüm. Ben şu an bunun sofra grubu kısmındayım. Sofra grubu ve aksesuar tasarlıyorum 3 senedir.
Bence çok keyifli. Kulağa çok keyifli geliyor. Kendi üretim sürecinden bahseder misin? Bu hani işte olabilir ya da Ask Your Mom da olabilir ya da çok güzel bir köpek serin var.
<laughs>
Hepsi olabilir. Ne istiyorsan. Üçü de olabilir.
Of. İlk önce stres. Stresle başlıyor her şey. Evet, işin ya şey kısmını çok kıskanıyorum. Süreci işe dahil eden insanları, süreçten keyif alıp hani o pişiyorum şu an kısmını çok iyi yaşayan, üreten bütün insanları kıskanıyorum. Çünkü benim için orası sadece palyaço şov, yani herkes bağırıyor sürekli orada falan. En son bir şey çıktığında aa, tamam çıktı. Hani ürünü son ürün olarak elime aldığımda çizim de olabilir, ürün de olabilir, fanzin sayısı da olabilir. Wow.
O alana gelene kadar her şey çok rahatsız geçiyor. Her şey çok yanlışmış gibi hissettiriyor. Bu işlerinde de böyle oluyor maalesef. Yani duruma göre böyle oluyor. Ama kendi işimi yaptığım her noktada yapana kadar şu an yaptığım şey çok çirkin görünüyor, şu an yaptığım şey çok yanlış görünüyor şeklinde ilerliyor. Üretim sürecim biraz böyle ilerliyor. Ama daha iyi bir cevap verebilirim buna sanırım. Çok ses geliyor. Bu ses bana mı?
Bana bir tek martı sesi geliyor.
Marsis manyak. Ona alıştım da <laughs> şey, müzik sesi geldi.
Evet. İyi, yok.
Okey.
Evde tek misin? <laughs> Tedirgin oldum.
Kardeşim odasında da telefon sesi gibi bir şey geldi.
Ha, ha. Benden de iyi. Benimki.
Tamam.
Buna dair bir şey dedin en son.
Binadan gelmişti.
Ve
Buna daha iyi bir cevap verebilirim gibi geldi. Ya da bu cevabım bu ya. Evet.
gayet doyurucuydu bence ya.
Tamam, süper o zaman.
Diğer soruma bakıyorum. Üretirken kullandığın araçlar nelerdir? Bunları tercih etme sebeplerini nereden temin ediyorsun?
Evet. Evet. Bu soru güzel bir soru. Her soruda farklı şekilde cevapladım sanırım bu soruyu.
Ama bu çok güzel bir şey.
<laughs>
Ne kadar eyvah Türkçesi gelmiyor. O yüzden maalesef İngilizcesi. Toolbox'ına daha çok araç ekliyorsun. Bu çok keyifli bir şey bence. Keşke diğerlerini kaydedebilseydim.
Çok. <laughs> Nasıl eğlenceli. En son şey denedim. Yani linol baskıyı pandemide denemiştim. Evde biraz ne yapacağımı şaşırıp hani elime geçen her şeyi ya da edinebildiğim her şeyi denediğim bir dönemdi. İşte tarama ucu, mürekkep falan ilk defa o zaman denemiştim. Linol de o zaman ilk defa oymuştum, boyamıştım falan. Geçenlerde bir tane çizimimi, geçen dedim de bu hafta 2 gün önce 3D printer'dan basıp yükseltip onu linol gibi yaptım mesela. İnanılmaz keyifliydi. İnanılmaz keyifliydi. Çünkü içeriğini öğrendiğim şey benim 3D printer'ı kullanmak hani biraz. Onu şu an kendi işlerime nasıl yansıtabilirim? Çizimle nasıl entegre edebilirim? Onu görmüş oldum. Şu an toolbox'ıma yeni eklediğim şey bu oldu yani. Linol oymadan 3D printer'dan basarak nasıl bir baskı alabilirim? Bugün hatta şey yaptım, o ketenlerden bir tanesini bir tane tişörte diktim. Yani şu an tişörte baskı almak yerine keteni tişörte birleştirip öyle bir ürün çıkardım. Mesela çok hoşuma gitti. Diyorum tamam, şimdi başka ne yapabilirim? Yazı ekleyebilirim o zaman şimdi. Çünkü çok düzgün istediğim fontta yazı çıkacak falan. Yani kullandığım araçlar aslında yönteme göre değişiyor ama şu an güncel olarak fiziksel baskı almayı çok seviyorum. Atölyede tuttuktan sonra bu daha da böyle şeylerle geldim. Tamam hadi bir şeyler basayım. Hani 2 metre keten aldım gittim. İşte bir sürü kağıt aldım. 70-100 kağıt aldım. Koyamıyorum bir yere. Yuvarlak şekilde duruyor hatta falan. Neler yapabilirim diye. Ama ister istemez biraz günümüzden de dolayı tablet en büyük şeyim oldu ama tablette de Bir tane kalemim var. HB kalem kullanıyorum <laughs> zaten. İki layer yapıyorum. İki eskiz. Onu şeffaflaştırıp üzerine asılı çizimimi yapıyorum. Toolbox'larım şu an biraz bunun gibi oldu.
Bence bayağı keyifli.
Yani.
Ha, bir şey sorabilir miyim? Bu linol baskıyı basmaktansa 3D baskıyı basmak daha mı kolay? Yani.
Ya şimdi şöyle bir şey var. Linol'de malzemem çok iyi değildi oyduğum şey. O yüzden bir şey oymaya çalıştığımda yüzey çok yüksek kaldı. Zemini çok iyi oyamadım. O yüzden rulo yaptığımda mesela sürdüğümde zemin de çok baskıya dahil oldu.
Hı hı.
Ama linol 3D printer olarak bastığımda hepsini eşit yükselttiğim için o çok temiz çıktı ona kıyasla.
Hı. O bayağı temiz. Ben çok beğendim onu ya. Ellerine sağlık. Çok çok güzel gözüküyor yani.
Yaşasın. Of, çok sevindim. Teşekkür ederim.
Bir şey çok konu dışı olacak ama atölyede böyle sergi falan yapmayı planlıyor musunuz? Yoksa hani burası bizim safe space'imiz, isterseniz takılırız falan gibi mi?
Yok, aşırı aşırı bir karma sergiyle başlamayı aşırı istiyorum. Hatta senden de iş çok isterim. Yollarsan baskı koyarız falan. Çok isterim karma sergi. Çünkü şey biraz bakalım ne yapabiliyoruz mekanda. Hani biraz etrafımızdaki insanlarla da ne yapabiliyoruz? Toplaştığımızda nasıl görünüyor? Biraz aslında fanzinin şey gibi hali gibi olur. Atölye hali gibi. Yani çünkü bu da kolektif bir iş. Hani belirli bir konu başlığında işler geliyor, basıyoruz falan. Tamam, bunu da daha büyük bir mekan bulması yaparız diye bakabiliriz. O yüzden atölyede sergi yapmayı inanılmaz istiyorum ben özellikle. <laughs>
Çok heyecanlı.
Evet.
Yani gerçekten o kadar yani gördüğümde o kadar mutlu oldum ki çünkü şimdi kendi alanımızda tamam evde üretiyoruz da evden çıkıp kendimize ait başka bir alanda üretmek bence inanılmaz keyifli bir şey olmalı.
Hı hı.
Benim hiç öyle bir şansım olmadı ama böyle şey "Hmm, ben de istiyorum" dediğim bir şey yani o çünkü hani işe gidiyorsun aslında ama çok keyifli yani hani keyifli iş çok harika bir şey olmalı.
Evet.
Evet.
Keyifli. Bir de şey, yurtta kaldım bir sene işte üniversitenin ikinci senesinde.
Hı hı.
Hani hiç alanım yoktu bir şey yapmak için. Hani ortak çalışma alanı vardı.
Çok zor.
Odada masa bile yoktu. O yüzden şimdi anahtarlarımın olması çok mutlu ediyor. Yani evde aynı şekilde. Hani kardeşimle birlikte yaşıyoruz ama hani sessiz genelde. Kendime ait bir alanım var. Şimdi atölyede böyle hani anahtarlarım çoğalıyor. Çok iyi hissettiriyor. Ben hani bir şey olmadığını görünce gelmesi daha da keyifli hani <laughs> böyle.
O kadar haklısın ki. Neymiş başkası? Ha şey ama şey nereden temin ediyorsun diye soracağım malzemelerini ama.
Hmm. Evet, sirkeci demiştim bunda. <laughs> Sirkeci yani kağıtları en son sirkeciden aldım.
Evet.
Zannettim son malzeme buydu herhalde.
Çünkü Sirkeci her zaman en mantıklı yer.
Aynen.
Artistik blok yaşadığında ne yapıyorsun?
Bunu da eski cevabımdan çalacağım. Cevabını tekrar. Ya daha iyi işler çıkaran insanların işlerine biraz böyle bakıyorum. Hı, sen ne yapsın, sen ne yapsın diye. Burada çizgi romanlar çok işime yarıyor. Birkaç tane sevdiğim şey var. Dönüp dönüp onlara bakıyor gibi bir şey oluyorum. Nasıl anlatmışlar, anlatmaya çalıştığı şeyleri falan gibisinden. Bloğu böyle yapmaya çalışıyorum. Gerçekten iyi iş yapan insanlar. Bunlar da bir insan ve bunu yapıyorlar. Tamam şimdi sen de yapabilirsin gibi. Öyle deniyorum. Ne kadar işe yarıyor emin değilim ama.
Ben dışarıdan çok uzaktan bir bakan biri olarak bence bayağı işe yarıyor. Yani ben durup durup köpek serini düşünüyorum sapık gibi.
<laughs>
Yani gerçekten inanılmaz güzeller.
Teşekkür ederim.
Yani gerçekten bir gün evime asmak çok isterim bir evim olduğunda.
Teşekkür ederim.
Yani
Ben de çok isterim aslında. <laughs>
bakıp bakıp çok keyif alırım. Sana bir çizgi roman önereceğim. Geldiğimde yollarım sana.
Aa, yaşasın.
Yani evet, çok keyif aldım çünkü yeni aldım. Çok keyifliydi. Böyle burada bir tane kitap evi var. She Said diye. Queer ve kadın sanatçıların bir tek kitaplarını satıyorlar.
Hı hı.
Böyle bir çizgi roman.
Oha, sen bak.
Evet.
Ekran görüntüsü aldım.
Eylül'de. Tamam. Aa, çok garip oldu ekran görüntüsü olunca. Şey, Eylül sonu gelmeyi planlıyoruz. Yollarım ben bunu sana.
Yaşasın. İzmir'e mi gideceksin direkt yoksa İstanbul'a gelecek misin?
Evet. İzmir.
Hmm. <laughs> Okey.
İzmir.
De şansından.
Kavuşacağız bir gün. Ben inanıyorum. Hiç şey yok yani, sorun yok.
<laughs> Güzel görünüyor.
Şimdi kaydı durduracağım. Geldiğin için çok teşekkür ediyorum. <laughs> Umarım bu sefer başarabilirim. Gerçekten başaramazsam çok sinirleneceğim çünkü. Evet. Şimdi <laughs> kaydı durdurmaktayım.
Ders olur.